Müzik ruhun gıdasıdır.
Ne?
Ne değil zurna. Müzik ruhun gıdasıdır.
Müzik. Bildiğimiz müzik. Bizim bildiğimiz müzik ruhun gıdasıdır diyorsun.
Dinlediğimiz müzik.
Dinlediğimiz müzik ruhun gıdasıdır mı diyorsun? Müzik ruhun gıdasıdır mı diyorsun sen bana? Sen bana müzik ruhun gıdasıdır mı diyorsun?
Ben demiyorum ya. Dünya diyor.
Şimdi Mustafa, Sayın Mustafa Topaloğlu, burada önceki arkadaşlarla ben çok tartıştım. Ha, onların hepsine antitezler sundum ben burada. Ama yerine sen oturdun diye sevindim. Dedim ha karşıma aklı çalışan bir adam geldi. Ama bak yaptığın açıklamaya bak. Müzik ruhun gıdasıdır diyorsun. Bak şimdi iyi beni dinle. Beni iyi dinle. Bir dakika kesme. Ben seni dinledim. Beni dinle. Ben seni dinledim.
Ben anlatmadım ki ne?
Mustafa'cığım bir dakika ben seni dinledim. Bak şimdi. Şimdi sen yemeği nerenle yiyorsun? Ağzınla değil mi?
Evet.
Doğru mu yanlış mı?
Nereden yiyeceğim?
Ağzından yemiyor musun?
Sen nereden yiyorsun?
Ben de ağzımla. Ben de ağzımla yiyorum. Ama sen benim cevabımı ver, sorduğumu ver. Ağzınla mı yiyorsun?
Evet.
Sen bırak benim neremle yediğimi.
Evet.
Ağzınla mı yiyorsun? Ha, şimdi yemeği ağzından yiyorsun değil mi? O gıda. Değil mi? Yemek gıda. Bunda hemfikir miyiz?
Evet.
Evet mi hayır mı?
Evet.
Ha, şimdi peki bu gıda senin içinde 3,5-4 saat kalıyor değil mi? Doğru mu yanlış mı?
Kabızlık oluyor.
Kabızlık oluyor, cıvık çıkıyor, bir şey, her şey oluyor.
Evet.
Ha, şimdi bunun bir çıkışkanlığı var. Ben oraya getirecektim konuyu, iyi getirdin. Aferin zeki adamsın. Zeki adamsın, iyi getirdin. Çıkışkanlığı var. İçinde kalıyor, bir çıkıyor dışarı. Bir dışarı çıkma noktası var bunun, gıdanın. Şimdi müzik diyelim ruhun gıdası. Girdi diyelim, hani girmez de ruhun içine müzik. Ben kabul etmiyorum çünkü. Ama girdi diyelim, nereden çıkıyor bu müzik? He? Ruh nereden atıyor bakalım bu müziği?
Ya insanda her şey gelir gider, girer çıkar yani.
Ya bırak girer çıkar ya. Gir. Gir. Doğru mu yanlış mı? Bunu savunuyorsun. Şimdi gıda madem, gıda, iyi gıda var, kötü gıda var. Doğru mu değil mi? Sen bana bunun cevabını ver, bana bunu anlat.
Doğru.
Doğru mu? İyi gıda, kötü gıda.
Doğru.
Kötü gıdaları ne yapıyor? Uğur Dündar basıyor. Basıyor mu basmıyor mu? Bu müzik gıdası, ruhun gıdası nerede satılıyor Mustafa? Müzik marketlerde. Doğru mu yanlış mı? Madem bu müzik gıdaydı, niye Uğur Dündar basmadı o marketlere? Bana bir söyle bakalım. Sen bana bunu açıkla, bana bunun cevabını ver.
Uğur Dündar'a gerek kalmıyor. Polisler basıyor çünkü korsan yapıyorlar.
O başka konu. Müzik ruhun gıdasıdır dayız Mustafa.
Ya sen ne anlatmak istediğini ben henüz anlamış değilim.
Ben bir şey de ben buraya gayet sakin geldim tartışmacı konuk olarak. Sen dedin ki müzik ruhun gıdası değil mi? Benim nevrim döndü gene.
Diyorum.
Peki bir dakika, peki bir dakika, peki tamam.
Al.
Hadi sen benim bu tezimi de çürüttün diyelim. Hadi sen benim bu tezimi de çürüttün diyelim. Peki. Sen şimdi hayatında hiç aşırı yemek yedin mi? Yedin mi, yemedin mi?
Birkaç sefer yedim.
Yedin, ne oldu sonra? Bir gastrik, bir sancı değil mi? Bir zehirlenme oldu değil mi?
Hazımsızlık oldu.
Bir zehirlendin, titremeler geldi.
Tavuktan zehirlenmiştim.
Tavuktan değil mi? Doğru mu yanlış mı?
Nereden bildin bunu?
Tavuktan.
Nereden bildin?
Sen.
Bir kere oldu evet.
Tavuktan.
Ve bakımsız bir tavuktu.
Bakımsız tavuktan.
Evet.
Sen.
Zehirlendin. Sen.
Zehirlendik.
Bakımsız tavuktan.
Evet.
Ha, şimdi sen bakımsız tavuktan zehirlendiysen tavuk ne? Tavuk ne?
Gıda.
Gıda değil mi? Gıt gıt gıdak. Gıdak.
Kıt kıt gıdakları daha sonra ya.
Tavuk gıdak. Gıdaktır tavuk. Tavuk gıdak.
Dediği zaman gıdak olur. Bak.
Ha, şimdi tabii dakika tavuk gıda. Şimdi sen tavuğu yedin zehirlendin gıdayı. Değil mi? Müziği dinleyince hiç ağırlık bastı, kanter bastı oldu mu? He?
Bugünler var ya sana.
Müzikten niye zehirlenmiyoruz madem gıda müzik? Ben pes diyorum Mustafa, pes. Müzik ruhun gıdasıdır diyen de ben alnını karıştırırım. Mustafa.
Kaç karış mı?
Alnını karış, bir karış. Bir karış alnını karıştırırım müzik ruhun gıdası diyorsan. Hala bak bu kadar açıklamam var. Ha peki bir dakika, peki bir dakika. Sen bana şunun cevabını ver. Peki nedir? Peki nedir müzik? Kaç tane nota var müzikte?
He, do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Kaç? Say bakalım kaç tane?
Do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
O tersten yapıyorsun. Ters yapıyorsun. Tersine gidiyorsun.
Bir ters bir düz.
Ha bir ters bir düz yapma bana. Bana notayı söyle. Kaç tane nota var?
Yani ne bileyim. Müzikte kural koymuşlar ama aslında müzik, asıl bana göre müzik o kuralları kabul etmiyor. Yani
Ya bırak bana göre müzik bırak, bırak. Bunları bırak. Bilimsel konuşalım. Kişiselleştirmeyelim, bilimsel konuşalım. Ha şimdi dünyada kaç çeşit gıda var? Sen bana bunun cevabını ver. Kaç tane gıda var? Mustafa, kaç tane gıda var? Kaç tane gıda var? Çok gıda var değil mi?
evet.
Müzikte kaç tane var? 7, bilemedin 8. O konuşmaya bağlı. Do'yu sonda da söyleyeceksin 8. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Do dersen bir daha 8.
Gene do'dan başladı.
Demezsen 7. O konuşmaya bağlı. Şimdi peki dünyada o kadar fazla gıda varken müzikte 7 tane gıda olması sende bir çelişkiler zinciri başlatmıyor mu?
Ama bu yedili gıdalardan çok
Başlatıyor mu, başlatmıyor mu? Başlatıyor mu, başlatmıyor mu? Başlatıyor mu, başlatmıyor mu? Başlatıyor mu, başlatmıyor mu? Sen de başlatıyor mu?
ya
Çelişki zinciri.
profesör seninle
Profesörü bırak. Başlatıyor mu, başlatmıyor mu?
bir yerde anlaşmamız lazım.
Anlaşacağız şimdi. Bir yere başlatmıyor mu, başlatıyor mu?
Başlar veya biter ve baş.
Başla. Ha, buraya girecektik. 3. Kulağına küpe. Sanatçısın. 3 tane. 1. Balık baştan kokar. Tamam mı? Bunda hemfikir miyiz? Kokar mı kokmaz mı balık?
Ne küpesi olur bu?
Kulağa küpe. Balık baştan mı kokar?
Balık kokmuşsa kokmuştur. Yani başında kışı her taraf.
Kokmuşsa zaten almayacaksın balığı. Alacaksın. Kokusuna bakacaksın. Almayacaksın.
Böyle demişler balık baştan kokar ama
Ha. Bir dakika. Dinlemeyi bil.
çok iyi dinlediğim için
Tartışmayı bil.
dinletmesini
Bil. Bil. Başka türlü bir Sinan Sağıroğlu olurum alıştığının dışında. Bak Mustafa bir dakika.
sen beni iyi araştırdın.
Ruhun gıdası heykeldir, heykel.
Heykel de daha önce gıdaydı.
Hayır, her zaman gıda. Ruhun gıdası heykel.
Ne yapacaksın heykeli?
Heykel, bak şimdi. Senin ruhun nerede? Nerede ruhun?
Maneviyatımda.
Maneviyatında değil mi? Maneviyatın nerede? Bedeninde değil mi?
Bedeni de.
Ha, bedeninde. Tors ne? Tors ne? Bana bunun cevabını ver. Tors ne? Bana bunu söyle. Tors. Tors.
Tost şeyde olur.
Kadın. Kadın erkek.
Tost.
Model, heykel, tors, heykel. Mustafa. Ehe!
Ben tost anladım, pardon.
Tost değil, tors.
Anladım.
Ha, şimdi sen tosta gitti kafana. Açsın herhalde. Gıdan eksik herhalde. Değil mi? Bir dakika şimdi sen oraya gelme. Ruh. Bakıyor torsa.
Yemek.
Bedene benzettiği için en güzel gıda ruh buna.
Heykel mi?
Heykeldir tabi.
Doğru. Aslı gıdaydı, sonra heykel oluyor. Evet.
Evet, heykeldir. En güzel heykeldir.
Senin heykelini dikmek lazım. Bir şey daha iyi bil.
Neyi? Neyi?
Müzik gerçekten ruhun gıdasıdır. Maneviyatın gıdasıdır. Müziksiz bir yaşam olmaz profesör.
Ya tamam müzik ruhun gıdası, tamam. Tamam müzik ruhun gıdası Mustafa.
Teşekkür ederim.
Tamam gıda müzik lan. Tamam müzik ruhun gıdası be.
Teşekkür.
Yuh! Ya! İlimli artık Mustafa. Aç at gözlüklerini. Müzik ruhun gıdası. Tamam hadi kabul ettim git. Tamam git müzik ruhun gıdası ya. Tamam git müzik ruhun gıdası. Tamam git müzik ruhun gıdası. Git müzik ruhun gıdası tamam. Yuh! Git. Tamam gıdası müzik tamam. Tamam ruhun be.